Hıçkırarak ağlarsam hisseder misin? Öldeleğim. Ben mutluluğu seninle hayal ettim. Ellerim tenine değmiş bir kere, söyle nasıl vazgeçebilirim? Sen beni unut desen de bu kalbim seni asla unutmaz. Vazgeçmez bu yürek senden, sadece sen varsın. Resimlerine bakıp yanımda yoksun diye geceleri ağlarım. Resimlerine bakıp yanımda yoksun diye geceleri ağlarım. Ağlarım. Son bir defa doyasıya sana baksam, ellerinden tutup da bağrıma bassam, bir ömür boyu yanımda kalsan, güneş misali kalbimde doğsan, yazılmak satırlara ağlasam, yalansam omzuna saçlarını okşasam, gözlerine bakıp da kendimi bulsam, sensizlik değil senin ile var olsam, duygularımı ben senden başkasıyla paylaşamam. Tek gerçek olan sensin gülüm, gerisi yalan. Başka bir elleri inan ben asla tutamam. Son bir parça daha sana yazdım. Dinledikçe sen de beni hatırlarsın. Elveda diyemem ki hep aklımdasın. Geç olmadan bana gel canım aşkım. Hani neredesin gül yüzlü yar? Hain gecelerde sana muhtacım. Bak yıkıldı sende güneşim, sen olmadan doğmaz günlerim. Son bir defa gözlerime baksaydım da öyle ölseydim. Kahve bu felek, karalim yazım, yazılmış çoktan gitme sevdiğim. Yine gün doğmadı, gökyüzü simsiyah, sonu olmadı hüzündü yangını. Sıkamadım beynime, bulamadım bir silah. Sana bana kalmadı biten bu aşkımız. Elin olmadı çalsa da düğünün, bana koymadı mutlu kal gülüm. Gelin mi oldun beyaz bulut gibi, dokunsam tenine toz olsam düğünün. Canım almadı inadına Mevlam, tek beni yaşatan gülen yüzünmüş. Hayata bağlayan bazen de ağlayan sevdanın düğünü sanki çözülmüş. Yanıp da tutuşan bir fidan sönmüş. Umutsuz yaşamı bu adam neylesin? Tıpkı külüymüş koz olan ateşin, sonunda anladım aşk bir ölümmüş. Hani neredesin gül yüzlü yar? Hain gecelerde sana muhtacım.
Bak yok oldu sende güneşim, sen olmadan doğmaz günlerim. Son bir defa gözlerine baksaydım da öyle ölseydim. Kahve bu felek karali yazım, yazılmış çoktan gitme sevdiğim. Seni tanıyınca anladım ben aşkın ne olduğunu. Aşk asla anlatılmayacak tek hikaye. Aşk uzun bir yolculuk, aşk acı, aşk mutluluk, aşk gözyaşı, aşk kavuşamamak. Belki aşk akıl dolu bir delilik, belki aşk sonsuz bir sevgi, belki de aşk bitmeyen, gecede dibi boş 3-5 şişe. Aşk saygı, aşk delicesine tutku, aşk veda etmek. Ama ben en güzelini, en namusunu sende tattım, sende buldum ve seninle yaşadım. Anladım ki aşk, aşk bir ölümmüş. Ölüm, ölüm gülüm, ölüm.